Şu iki şey dünyanın hiçbir yerinde yok. Bir, cep telefonlarından alınan haraç. İki, yurtdışı pulu, yurtdışı haracı. yüz elli lira olan haracı şimdi üç bin liraya çıkartıyormuş. Çünkü kimsenin yurt dışına gitmesini istemiyor. Çünkü her giden kişi para kaybı. Ya Türkiye'yi açık hapishane, açık hava hapishanesine çevirdi A K P. Zaten yaklaşık on milyon kişi pasaport alamıyor. İşte kimisi yargılanıyor, mahkemesi var, şusu var. Denetimde olan var. Mesela ben. Ben de yurt dışına çıkamıyorum. Yani e, bundan kurtulamıyorsunuz efendim. Beğenmeyen gitsin diyorlar yani. Hayır. Gitmeyin diye her şeyi yapıyorlar. Ya Romanya'da e, zeytinin kilosu elli lira ya. Kaliteli zeytinin kilosu Romanya'da elli lira. Türkiye'de şu an dört yüz lira. on iki on üç euro. on beş euro ya Türkiye'de zeytinin kilosu. Bütün Avrupa'da dana kıyma on euro iken Türkiye'de yirmi euro. İnsanlar artık lanet okuyor. Kaçmak istiyor insanlar. A K P yüzünden kaçamıyorlar. Duvar örüyor yani. Yani nasıl o şeylere duvar örüyor e, A K P? İşte Afganlara, Suriyelilere. Çünkü Suriyeliler Avrupa'ya gitmek istiyorlar. Burada ne kalsın? üç yüz dört yüz dolar asgari ücrete Suriyeli niye kalsın burada? Gidecek Avrupa'ya dört bin euro, üç bin beş yüz euro kazanacak adam. Onlar ağır işler yapıyorlar. dört bin euroluk işler yapıyorlar. Şimdi birileri gene çıkar Avrupa'da öyle maaş yok diye. Var var. Kazma kürekler dört bin euro. Hikayeyi anlatmasın kimse bana. O mültecileri burada zorla tuttuğu gibi Türkleri de zorla tutuyor. Ya bir kuruşun hesabını yapar bu ya. Sonra da çıkıp ne diyorlar? Beğenmeyen gitsin diyorlar.
Evet, beğenmiyoruz. A K P bu ülkenin başındayken vergi adı altında haraç vermeyi beğenmiyoruz. Zehir gibi o sahte gıdaları yemek zorunda kalmayı istemiyoruz. Ama zorla tutuyor. Bak şimdi de haraçları <laughs> yurtdışı pullarına üç bin liraya çıkartıyor. Millet gidemesin.